Herkese merhaba. Bu videomuzda benim bana her soru sorulduğunda sizlere söylemiş olduğum kalbinizi dinleyin derken neyi söylemek istiyorum onu aktaracağım sizlere. Hepimizin bir ruhsal planı var ve bu ruhsal planımızın fark edebileceğimiz alan bizim kalbimiz. Eğer bizim ruhsal planımızla uyumlu olan herhangi bir durum meydana gelirse o zaman o davranışın yapılması bizim için daha olumlu sonuçlar getirir. Ama birinin size yönlendirmesiyle, özellikle bu, ya bence hayatınızın her anında kalbinizi dinleyerek kendiniz karar alın. Çünkü sizin planınızı sizden iyi kimse bilmez. Yaşamınızın da sorumluluğunu almış olursunuz böylelikle. Ama siz sürekli birilerinden akıl alarak yol alıyorsanız o sizin hayatınızı zorlaştırır. Ama ruhsal konuları öğrenmeye başladınız ve artık ruhsallık yolculuğunu da dünya yolculuğunuzla birlikte ilerletiyorsanız, işte orada kesinlikle artık yapmanız gereken şey kalbinizin sesine göre hareket etmek. Çünkü eğer kalbinizin sesinin dışında bir başkasının söylediğinden dolayı o alana geçiş yaparsanız orası sizi huzursuz edecek enerjiler barındırabilir. Çünkü ruhsallık yolculuğunda hepimiz kendimize özgü bir yoldan ilerlemeliyiz. Yani bana mesela meditasyon iyi geliyor. Bana meditasyon iyi geliyor ama herkese meditasyon iyi gelmeyebilir. Ben sürekli olarak herkese ay meditasyon yap bak çok iyi hissedeceksin, çok iyi gelecek, çok muhteşem olacak, işte şu olacak, bu olacak ya da enerjilerle çalış, çok eğleneceksin ve çok hızlı dönüşeceksin dediğimde eğer kişi zihinsel kalıplarla ilerliyorsa benim bu söylediklerimin hepsi onun için bir hayal kırıklığı olacaktır. Sizin için en doğru yolu ve yöntemi zihninizle kalbinizi birlikte dinleyerek ortaya çıkartırsınız. Ama ilk odaklanmanız gereken yer kalbiniz. Sevgiyi hayatınızda ne kadar fazla ortaya çıkartırsanız kalbinizin sesini daha net duyarsınız. Hayatınızda eğer korkular varsa bu korkularınızı yavaş yavaş dönüştürmek için yöntemler bulun. Çünkü sevginin tamamen zıttı olan duygu korku.
Korku hayatınızda varsa sevgi hayatınızda tam olarak, yani yoğun bir şekilde var olamaz. Siz ne kadar işte ben sevgi doluyum deseniz de eğer korkularınız varsa o sizin hayatınızda hani birazcık sanal bir gerçeklik yaratmış olur. Çünkü eğer korkunuzun ortaya çıkacağı durumlara geçerseniz orada sevgi odağınızda olamıyorsunuz. Bu da sizin sevgi gücünüzü açığa çıkartmanızı engelliyor. Benim mesela işte hayvan korkum eskiden çok fazlaydı. Gittiğim ortam ne kadar sevgi dolu olursa olsun, eğer orada sürekli olarak bana dokunmaya çalışan bir hayvan varsa ben orada sevgi içinde kalamıyordum, huzursuz oluyordum. Benimki görünen bir korku ama o kadar çok insanda görünmeyen, soyut olan korkular var ki, işte kaybetme korkusu, terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusu. Hani bunun elle tutulur bir tarafı yok ama sizin hayatınızı çok fazla kısır döngüye sokacak enerjiler barındırıyor. O yüzden hayatınızdaki korkuların üzerine çalıştığınızda kalp sesinize daha net ulaşırsınız. Çünkü korku devreye girdiği zaman zaten zihindeki korteks dediğimiz mantığın olduğu alan devreden çıkıp amigdala devreye giriyor ve orada da düşüncelerinizle hayatınızda bir yön çizemiyorsunuz. Bunu çok iyi biliyorum çünkü korktuğunuz anda bulunduğunuz ortamda ne olduğu hiç önemli değil. Korku devreye girdiği anda ya iki modda ilerliyoruz. Ya kaç ya savaş modu. Eğer savaşamayacak kadar güçsüzseniz o korku içinde zaten kaçma eğiliminde olacaksınız. Bu da sizin doğru kararlar almanızı engelleyecek. İş hayatınızda olsun, işte sosyal durumlarda olsun, her ne olursa olsun korku aktifse alanınızda aslında mantıklı bir seçim yapamıyorsunuz. Yani sevgiyi hayatımızda arttırmak bizim hem ruhsal olarak hızlı büyümemizi sağlayacak hem dünyasal olarak doğru seçimleri yapmamızı sağlayacak. İşte eğer mantık üzerinden ilerleyen bir insansanız o zaman da sevgi odağınız fazla olduğunda işte korkudan dolayı korteks devre dışı kalmayacak, mantıkla birlikte ilerleyeceksiniz. Ama korku devreye girdiği zaman ne kadar mantıklı olursanız olun doğru seçimler yapamayacaksınız.
Ben şunu, hani kalbinizi dinleyin diyorum ama kalp ve mantık, zaten kalp dinlenmeye başlandığı zaman kalp ve mantık birleşmeye başlıyor belirli bir süre sonra. Elbette ki bir süre ayrışıp hani doğru duygular ve düşünceler birbiriyle çatışabiliyor ama siz o kalbinizi dinledikçe düşünceleriniz ve duygularınız birbirini tamamlayabiliyor ve siz ilerlerken doğru yol alıyorsunuz. Eğer 18 yaşından büyükseniz lütfen annenizi babanızı dinleyin. Sonra dönün kalbinize bakın. Kalbinize sorun. Buradaki eylemin ne olması gerektiğini, hangi davranışta olmanız gerektiğini, hangi seçimi yapmanız gerektiğini. Daha sonra da ailenizle bir araya gelip, yani eğer aileyi ilgilendiren bir durumsa, siz bana bunları, bunları, bunları söylediniz. Bana göre de doğru ama ben kalbime baktığım zaman benim hissettiğim şunun daha doğru olduğu. O zaman birbirinizle iletişime geçtiğinizde aslında ebeveynleriniz de kalplerini dinlemeye başlayacak. O kalbin sesi bütün ailenin daha dengeli bir şekilde yol almasını sebep olacak. Ama kalbin sesini dinlemeyip sürekli mantıksal çatışmaların içine girdiğinizde siz de kendiniz için mutlu olan kararları alamayacaksınız. Yani bu bir grup halinde olduğunuz, işte arkadaş grubunuz olabilir, iş grubunuz olabilir. Orada kendinizi doğru ifade etmeye başladığınızda, işte o kalbinizi dinleyip özgüveninizi ortaya çıkarttığınızda zaten iş hayatında da kendinizi daha doğru bir şekilde ifade edebilirsiniz ve grup çalışmalarınız daha verimli hale geçer. Yani orada grup çalışmaları içerisinde çatışmak olumlu bir yaklaşım değil çünkü. Herkes farklı bir açıdan bakıyor. Önemli olan o farklı açıları ortaya çıkartılacak iş için en doğru alana taşıyıp onu o şekilde büyütmek. Yani bunu Ali söyledi diye reddetmeyin ya da bunu siz söylediniz diye Ali sizin söylediğinizi reddetmesin. Oradaki alanı güçlendirebilmek için doğru iletişim olması gerekiyor. Doğru iletişimde de mantık devrede olduğu zaman bazen ego daha ön plana çıkabiliyor ve ego ön plana çıktığı zaman özellikle iş hayatında karşı tarafa kendinizi dinletmeniz çok daha zor oluyor. Ama kalbinizle birlikte daha iyi analiz ederseniz karşı tarafa da kendinizi sevgi odağında ifade edeceğiniz için oradaki o egosal çatışmalar ortadan kalkacaktır. Sizin de kendinizi daha doğru ifade etmeniz sağlanacak. Bazen de şey olabiliyor, hani biz gerçekten İşletme körlüğü derlerdi bizim orada. Sürekli bir işin içindeysen orada hata yapma ihtimalin yüksek oluyor. Çünkü sen oradaki hata alanlarını görmezden gelebiliyorsun belli bir süre sonra. Bunun için de diğer insanların fikriyle bakmak, yani o kesinlikle doğrudur diye değil de o açıdan baktığınızda belki ne kadar iyi istemiş olsanız da açık olan alanlar bırakmış olabilirsiniz. Onları görebilirsiniz. Kalbinizi dinlemek için ne yapabilirsiniz? İşte elinizi kalbinizin üstüne koyun. Şu an seninle artık bağlantıya geçmek istiyorum. Lütfen bana ne söylemek istiyorsan bunu benim duyabileceğim bir sesle ifade et diyebilirsiniz. Ya da hislerinize odaklanın. Yani hisleriniz böyle bir konuyla ilgili mutluluk veriyorsa, sizi ferahlatıyorsa, genişletiyorsa, oh dedirtiyorsa o zaman kalbiniz aslında sizinle doğru anda iletişimdedir. Ama siz nasıl ki böyle korkuya geçiyorsanız, paniğe geçiyorsanız o zaman o ilerlemeyi seçtiğiniz taraf çok da sizi mutlu edebilecek bir taraf değildir. Yani kalp bizimle daha çok hisler aracılığıyla bağlantıya geçiyor. Kendini hislerle ifade ediyor, yansıtıyor. Oradaki o hislerinize odaklandığınızda o sizin alanınızda işte kalbinizin sesini duymaya başlarsınız ve birçok insan duygularının hepsini yaşamak istemiyor. Genelde bastırılan duygular var. Bastırılan duygular da zamanı gelince ortaya çıkıyor ve insanın daha huzursuz olmasına sebep oluyor. Biz insanız, sahip olduğumuz her duygu bizim için gerekli bir araç ama onu dönüştürebilmemiz için bizim önce o duyguyu kabul etmemiz gerekiyor. İşte negatif duygularımızı ve her bir negatif duyguyla bağlantılı bana aktarılan mesajda 11 tane his olduğu söyleniyor. Yani aslında bir tane öfke duygusuyla bağlantılı 11 his var. Bunların alttaki açılımlarının hani bilgisi gelmedi. Ama siz kendinizi öfkeli diye tanımlarken belki öfke duygusunu dengeye getirmişsinizdir ama öfkeyle bağlantılı hisleri dengeye getiremediğiniz için orada kendinizi öfke içinde hissediyor olabilirsiniz. Yani bizim çünkü duygu alanımız tam olarak dengede değil. Zaten hislerimiz karmakarışık durumda. Onun için de ne yapıyoruz? Daha kolaylaştırmak için duyguları görmezden gelmeyi ya da üstünü örtmeyi seçiyoruz. İşte duygularımızı baskılamaya çalışıyoruz. Baskılamaktan ziyade onların dönüşümü için ya da o duygunun bizde olma sebebinin ne olduğuna bakarsak orada kendiniz için ilerleyecek alan bulabilirsiniz.
Bazen her olumsuz duygu bizim için tehlikeli bir durum değil aslında. Bazen de koruma için olabiliyor. Benim yaşamımda bu öfke şu an az ama yeri geldiği zaman kendimi korumam gereken durumda ortaya çıkıyor. Ben şunu söylemiştim, hani ben bu duygumla bu kadar ortaya çıkmasından içsel olarak yapacağım konuşmada. Ben bu kadar ortaya çıkmasını istemiyorum. Bunu daha dönüştürmem mümkün mü dediğimde bazı enerjileri tolere edemiyorsun. Onlarla iletişimini dengede tutamıyorsun. O yüzden kendi dengeni koruyabilmen için, durdurabilmek için bu alanı kullanıyorsun bilgisi gelmişti. Hani düşündüğüm zaman evet mantıklı ama o hissin içinde bulunmak gerçekten yorucu oluyor ve orayı elimden gelebildiğince işte karşımdaki insanların enerji alanıyla daha dengeli bir iletişimi olmasını seçiyorum. Ama ben bunların hepsini nereden buluyorum? Hep kalbime sorduğumda buluyorum. Zihin çünkü bazen mantıksız diyerek bazı konuları reddedebiliyor. Mesela bu şey zihin tarafından reddedilebilecek bir durum. Hani kendimi korumak için niye öfkeye ihtiyacım olsun ki deyip reddedilecek bir durum. Ama içsel olarak baktığımda ve yaşamı gözden geçirdiğimde evet, kendimi korumak için kullandığım bir şey olabiliyor. Siz de kendinizle ilgili olan kısımları içinize dönüp sorun. Yani başlangıçta sizsiniz, son da sizsiniz. O yüzden her şey sizden başlayıp sizde bitiyor. Yani bir başkası sizin için bir şeyleri değiştirip dönüştüremez. Siz ancak kendi içinize dönerseniz ve orada kendi programlarınızı bulursanız onu çalıştırabilirsiniz. Ya da dönüştürebilirsiniz ya da silebilirsiniz. Yani şey gibi düşünün, bilgisayarınız var ve bilgisayarda iki kullanıcı bulunuyor. Bir tane yönetici olarak siz varsınız, bir de başka kullanıcılar var. Bilgisayardaki her türlü değişikliği yapabilmek yönetici hesabına bağlı ama kullanıcı hesabı belirli bir yerlerde çalışabilir. O yüzden hani benim gibi sizinle çalışma yapan insanlar sizin bilgisayarınızdaki bir kullanıcı hesabını kullanan insan aslında. Yönetici tamamen sizsiniz. O yüzden hayatınızda neyin olmasını istiyorsanız Bunların ortaya çıkmasını engelleyen duygularınız ve hisleriniz nelerse onlara bakın. Orada düşünce kalıplarınızın değişiminde elbette ki bizler size yol gösterebiliriz. İşte inançlarınızın değişiminde, ama onun dışındaki tam değişikliği biz sizlerin için yerine getiremeyiz. Siz kendinizi dinlemeye başladığınızda her şeyi farklı bir şekilde algılayabilirsiniz. Bakalım sorularınız var mıymış? Mantığınız devreye, şimdi biz aslında bir ve bütünüz. Her parçamızla mantığımız, kalbimiz, egomuz, zihnimiz, her parçamız bir ve bütün. Biz kendi içimizde bir ve bütün olabilmek için merkezlenmemiz gerekiyor. Merkezlendiğinizde de diğer parçalarınızı reddetmeyin. Ben hep şunu söylüyorum. Her parçamızla bir ve bütün olmamız gerekiyor. Mantığımız da evet bir devrede olması gerekiyor ki biz onunla ilerleyebilelim. Benim sol beynimle yaptığım bir konuşma vardı. Bir konuyla ilgili olarak sürekli hani bu tarz işleri yapmaya çalışıyorum. Daha ilk başlarda sürekli engel çıkıyor. Orada bir meditasyon yaparken hani şu an hangi bölgeniz dikkatinizi çekiyor denildiğinde sol beynimdi. Sol beynime sorduğum zaman hani sen neden beni engellemeye çalışıyorsun diye okuduğumuz öğretilerin birçoğunda çünkü sol beyin susturulması gereken ve o sakin artık kullanılmaması gereken bir durumda gibi algılamıştı benim sol beynim. Yani hani o zihnin susturulmasıyla aslında bu sol beynin kullanılmaması onun için eş anlama gelmişti. Ben de dedim ki olur mu dedim, hani ben şu an yaptığım işle seni daha fazla kullanacağım. Çünkü analiz etmem gerekiyor. Analiz edebilmem için sana ihtiyacım var. Yani hiçbir şeyi analiz etmeden yol almamalısınız zaten. Yani mantık bizim için çok önemli bir araç. Kalbimizin sesi bizim pusulamız gibi ama yürüyebilmek için, istikametimizi doğru yolda ilerletebilmemiz için elbette ki mantığımıza ihtiyacımız var. Yani biri diğerinden kötü değil. Sadece merkezlenebilmek için kalp sesinize odaklanmanızı söylüyorum. Hayatınızdaki her türlü adım için mantığınıza ihtiyacınız var zaten.
Evet, başka sorularınız yokmuş. Ben artık gidebilirim. Ya da bundan sonra da bir kalbi dinleme ile ilgili bir çalışma yapayım. Bunu bitireyim. Hani ön konuşmamız bu olsun. Orada da kalbimizi dinlemek için bir çalışma yapalım. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalbinizin o güzel sesini, naif sesini duyduğunuz, onunla birlikte mutlu, huzurlu, keyifli yol aldığınız güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.